Burası dalga kıran, yani lüks yatların hemen arkası, lüks evlerinde önü. Yani Finike'nin kalbi. Bu dünya hepimizin, Finike hepimizin. Duyarlı olalım, Finike'ye karşı duyarlı olalım. Sizce bu pislik buraya yakışıyor mu? Kesinlikle yakışmıyor tabii ki. Ben bir insan olarak, bir birey olarak, duyarlı vatandaş olarak bundan rahatsız oldum ve bu rahatsızlığımı temizleyerek gidermeye çalışıyorum. Ve bunu temizledikten sonra da siz de göreceksiniz ki ne kadar güzel bir park olacak orası. İnsanların atmamasını rica ediyorum. Lütfen atmayın. Toplamıyorsanız bile atmayın. Temizlik yaptığım için tuhaf tuhaf bakıyorlar.
Çok mu doğru? Çok mu yanlış? This is the end.
Sahillerde inanılmaz şişe kırıkları var. Özellikle bira şişeleri ve maden suyu şişeleri, teneke kutular, ilaç şişeleri gibi şeyler. Oradaki hayvanların çoğunun ayaklarında kesik var yürürken. Bunu insanlar da ayakları kesilebilir. Çocuklarınızın ayakları da kesilebilir. Yani sonuçta sahilde yürüyorsunuz. Sahilde koşanlar, çıplak ayakla koşanlar oluyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Atmayın, kırmayın, dökmeyin. Limanda bir pazar günü yabancılarla birlikteydik. Orada bu temizlik işinden bahsettim. Bir Avustralyalı Kirsty diye bir kızımız bana yardımcı olmaya çalıştı ve birkaç gün onunla temizlik yaptık. Onun dışında başka insanlar gelmedi temizlik yapmaya. Ben aynı zamanda hayvanlara da duyarlı olmasını istiyorum insanların. Gerçekten hayvanlar orayı pislemiyor, insanlar pisliyor. İnsanlar atıyor çöpü. İnsanlar birbirlerine zarar veriyor. Hayvanlardan zarar gelmez. Lütfen her okula bir köpek, bir hayvan, bir kuş alarak çocuklara hayvan sevgisini aşılamalıyız. Çocuklar küçükken öğrenir bunları. Çöp atmamayı, trafikte yaya yolundan ne zaman nasıl geçilir? Mesela polislerimiz eğitim verebilirler. Okullara giderek hem çocuklarla diyaloglarını geliştirirler, hem birden yaya yoluna atılmamalarını. Yani bunları eğiterek olacağını düşünüyorum. İlk önce temizlik olacağını düşünüyorum. Temizlik gerçekten olursa parklarımızda görünür, insanlar da çok mutlu olur. Aa, Finike ne kadar temizmiş derler. Gönüllü gruplar kurabiliriz.
Ben şimdi Avustralya'ya gidiyorum ve üç ay sonra döneceğim. Tabii üç ay sonra döndüğümde buralar yine aynı pislikte olacak. Bundan yüzde yüz eminim. Hatta daha da fazla olacak diye düşünüyorum. Ben yine geldikten sonra bir proje daha başlatmak istiyorum. Gönüllüler Projesi. Tabii ki belediyelerimize işler düşüyor ama biz de belediyelerin birazcık işlerini hafifletmek, bir sorumlu vatandaş olarak çöp atmadığımız gibi aynı zamanda atılanı da bu benim çöpüm değil diye toplamamak yerine eğilip almayı öğrenmeliyiz diye düşünüyorum. Gönüllü insanlarla bu çöpleri toplayalım istiyorum. Bunu da geldikten sonra bu projemi de hayata geçireceğim. Aynı zamanda hayvanlara da karşı duyarlı olmalarını, insanların tek tek kapılarını çalıp hayvanların ona neler yaptığını sormak istiyorum. Bir anket yapmak istiyorum. Bu anket düzeyinde hayvanların koruma altına alınmasını istiyorum. Belediyeden de tabii ki Büyükşehir Belediyesi'nden de taleplerimiz olacak. Kısırlaştırma gibi, hastalandıkları zaman bakımları gibi şeyleri talep edeceğiz. Bizim yapamayacaklarımızı talep edeceğiz. Birlikte çalışacağız. Birlikten güç doğar diye düşünüyorum. Nasıl bir Avustralya güzelse aynı şeyi Finike'de de istiyorum. O güzelliğin aynısını Finike'de istiyorum. Onun için çabam, onun için kendi çabalarımca yapmak istiyorum. Duyarlı insanları da görmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.